Hiç de tatlı değil.
Bence çok tatlı, simsiyah.
Simsiyah.
Oy kuzucuğum.
Elini sürme diyorum. Her bulduğu kediyi sevmek istiyor. Var mı böyle bir şey?
Ama yavru kedi özledim anne.
Yok mu evde kedi?
Evde var ama yavru değil.
Kapıda yok mu kedi?
<laughs> Ama yavru yok. Böyle güzel yavru kedimiz yok ki bizim.
Ay, Emirgan Camii gerçekten de
Oy kuzucuğum. Bir tane daha var.
huzurun adresi, gerçekten de çok güzel değil mi burası?
Evet, çok güzel.
Böyle tarihi camilerin nedense ayrı bir atmosferi, huzuru, böyle bir rahatlığı oluyor ya.
Evet. Çok huzurlu bir yer burası.
Evet. Elif'le cami bahçesindeyiz şu an. Elif ne kadar kedi varsa hepsini yine sevdi. Elini sürme dediysem de yine de durmadı.
Bir tane daha var burada ama yemek yiyor.
Durmadı, durmadı. Hepsini sevecek.
Anne şurada daha tatlı bir kedi var.
O da beyaz.
Evet, beyaz.
Neyse hadi sür hepsini eline al Elif.
Aha, anne.
Hepsini eline al Elif. Getir şuraya.
Oh. <laughs>
Kız. Kız ne yapıyorsunuz siz?
Sen ne yapıyorsun? Sen çok mu tatlısın?
Caminin gülleri.
Sen çok mu tatlısın? He?